Ne zaman gelirsen gel, başıma tac olursun.
Nereye gidiyoruz? Yıldız pozlamaya. Serdar Başkan.
Hop.
Ne zaman gelirsen
Ne iş?
İşte yıldız varmış.
Gecenin bu saatinde.
Meteor kayıyormuş.
Tövbe estağfurullah.
İşte biz de onları şey yapacağız. Yakalayacağız.
İnşallah. Bakalım.
Yürü oğlum be.
Yürü be. Kim tutar bizi? Şak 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 şak.
Radyo Alaturka.
Allah kahretsin.
Şurası bir açıldı. Bir yoklama çekildi.
<laughs> Yıldız kovalıyoruz. Evet millet, geldik, Ağva'dayız. Çok bulutlu. Bulutların arasından yıldız kovalamaya <laughs> çalışıyoruz.
Değil mi, değil mi?
Benim ekürü Serdar şimdi bir boşluk yakaladı. Bakalım yakalayacak mı, bir şeyler göreceğiz. Böyle yıldız kaymış bilmem ne falan. Ya <laughs> biz yıldız fotoğrafı çekelim. <laughs> Ona bile razıyız. Başladı.
Buyurun.
İyi geceler, iyi sabahlar.
İyi sabahlar, doğru.
Sabahlar artık. Saat 3'ü 4 geçiyor. Seninki kesin, Seninki 3'ü 10 geçiyordur kesin.
3'ü 5 geçiyor.
Evet, biz <coughs> şu an ormandan Ağva sahile geldik.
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 Ama
müthiş yıldız meteor yağmuru Devam ediyor.
devam ediyor.
Şakır şakır.
Ama bize gelmiyor.
Şakır şakır yağıyor ama bulutların arkasında. Biz yaklaşık 3 saattir buradayız. Elde var sıfır beyler. <laughs> Ulan yani bu kadar yol yap.
Ay arkadaş,
Kaç tane yıldız kayması diyorum ben nedense ya. Kaç tane meteor gördük?
Ya 2 ya 3 en fazla.
Bak.
O kadar yani.
2 artı 1 yapıyor. Şey olmaz.
O da böyle çok saniyelik olay. Hani 3-4 saniye değil yani. 1 saniyelik olay. O derece ya. Başka bir şey değil.
Ya valla yani
çok kısa süreli. Yani uzun bir süresi yok.
Ya şurada duran <laughs> kırmızı nokta. Serdar.
Vallahi billahi ya.
<laughs> Yani işte şans böyle geldik.
Allah kahretmesin ya. Şansımıza tükürelim
Ya işin ilginç tarafı komşularım falan diyor ki oraya kadar gitmenize gerek yoktu. <laughs> Biz burada iki tane yıldız kaydığını gördük diyor. Yani kafa kafaya <laughs> hiçbir şey değişmedi. Ya umarım hani bu kadar milleti sokağa döktükten sonra hani benden daha fazla görmüşsünüzdür.
Vallahi billahi.
Kim o Guten Morgen diyen var. Gerçekten Guten Morgen. Gerçekten günaydın yani artık. Oo kuzen, iyi geceler.
Oo.
Gerçek kuzenim yani.
Yapma ya.
Vallahi ondan sonra Bak 3 gören var. Bizden fazla gören var.
Ne yapayım ya?
Turgay 3 tane görmüş. Vallahi Mehmet de aynı şey söylüyor. Bende de durumlar aynı diyor.
Ya abi çok bulutlu ya. Bütün bulut şimdi İstanbul'a kayıyor. Yani biz sabahtan beri, yani gecenin başından beri bulut bir aralık yapsa da oradan baksak, görsek, bir şeyler çekebilsek diye baya baya hayıflandık ama olmuyor, yok.
<laughs> Serdar burada meteor. <laughs> Ya artık sıkıntıdan ekmek arası kaşar salam yaptık.
Ekmek yiyorum ya, normal ekmek yiyorum artık ya.
<laughs>
Sıkıntı, can sıkıntısı işte.
Artık bayağı böyle mekan değiştirdik. Sahile geldik. Sahilde millet çadır kurmuş ya. Buralara böyle diyor işte yıldız yağmuru izleyeceğim ya, sahil bayağı kalabalık yani.
Normal yani.
Ama yani gerçekten şey yaptık böyle. Gelen geçen bulutları izledik. Güzel güzel izledik.
Ya gene göstereyim de her taraf gene bulut ya. Böyle bir şey yok ya.
Yani şimdi şu araları açıldı ama yıldızlar kayboldu. Anlamadık biz bu işte <laughs> bir şey. Perseid değil mi bu yıldız?
Öyleydi.
Fake attı bize. Vallahi. O afiyet olsun diyorlar.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Kuzen afiyet olsun diyor. Yani bakayım gerçekten felaket durumda. İşte böyle dedik, en azından bizden bir beklentisi olan olursa, bir arkadaş yazmıştı. Ona cevap vereceğim sonra da yıldız çekim sonuçlarını merakla bekliyoruz diye <laughs> utanarak nasıl cevap vereceğimi düşündüm.
Heh. Biz de bekliyoruz. <laughs>
Gerçekten biz de bekliyoruz sonuçları.
Biz de bekliyoruz.
Durumlar fecaat yani anlayacağınız.
Yok ya, bundan sonra garanti bir adam gibi plan yapıp karanlık loş bir ortam bulmamız lazım.
Evet.
Frig Vadisi tarzında böyle
Yok artık Frig Vadisi.
gibi yani yer.
Coştu benimki. Şey yani <sighs> bu arada Perseid yıldızları neyi temsil ediyor? Balık burcunu temsil ediyor galiba.
Balık.
Yanlış hatırlamıyorsam bilmiyorum, emin değilim. Google'dan bakabilirsiniz. Her böyle meteor yağmurunun bir astrolojide bir burçla alakası varmış. Hiç astrolojiden anladığım bir şey değil ama evet.
Olur.
Perseid galiba bu dönemdeki meteor yağmuru balık burcunu etkiliyormuş. Yani balık burçları, sallıyorum, emin değilim.
He. Sallıyorum.
Sallıyorum, emin değilim.
Allah Allah.
Eğer balık burçları bir göktaşını veya işte yıldız kayması, niye ben yıldız kayması diyorum ya? Kayan yıldız gördüğü zaman dilek dileyin işte yani işte şey gibi işte Türk kahvesi falı gibi işte yersen.
Oluyor muymuş? Yalan. Ya, he. İşte şeydi, ne diyoruz biz ona? Fala inan ama falsız da kalma.
Ha işte balıklar coştu. Bak benim oley benim kuzenin kızı yani o da balıkmış.
Oo.
Oldu bu iş. Oldu bu iş.
Ya sizi kandırıyor. Öyle bir şey yok. <laughs>
<laughs> Yani işte olay bu. Biz de
Vallahi inan falsız kalma, öyle bir şey yok.
göstereyim. Manzaramız bu. Bu benim <laughs> ışığım. Buradaki diğer kırmızı ışık Serdar. Arkamız deniz. Önümüz kumsal. İşte şurası Ava falan filan.
Yok abi ya, bakıyorum bakıyorum denk gelmedi ya.
Yok, gerçekten yok yani. O zaman ben gidiyorum. Yani daha doğrusu biz burada oturuyoruz ha.
Ya ama gidiyoruz gidiyoruz.
Biz ne 5 dakika değil, ben daha çekim yapıyorum burada, o yüzden biraz daha otururuz burada.
5 dakikaya gidiyoruz. <laughs>
Fotoğraf çekimi yapmıyorum. <laughs> Video çekimi yapıyorum. İşte artık yanımıza ne alırsak kârdır diye.
Ya denk gelirse işte ya ama zannetmiyoruz. Çünkü çok bulutlu ya. Ben var ya.
İşte şey yapacağız şimdi, 2-3 tane görenler var ya, onların üstüne çıkmamız lazım. Bizim 4 tane görmemiz lazım.
Yok ne yapayım abi, bakıyorum işte baksana.
<laughs> Tamam.
Kafam böyle hep yukarılarda gökyüzünde geziniyor.
Serdar'ın çok morali bozuldu.
Boynum ağrıdı ya. Baktım.
Serdar'ın çok morali bozuldu. Çok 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 fena.
<laughs>
<laughs> Hadi iyi geceler herkese.
Hadi bakalım.
Allah rahatlık versin. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.
Hadi güle güle.
Haydi bay bay de.
Bay bay. Görüşmek üzere.
Kırmızı görüntülü adam. Hadi bay bay.
Nasılını sattım onun malzemesi.
Herkese selam. Evet, dün akşam çok hareketli bir gündü. Bu o aktivitenin sonunda böyle bir video yapma ihtiyacı hissettim. Güzel bir akşamdı, kendi adıma söylüyorum. Yol arkadaşım Serdar hakkında tabii yorum yapamayacağım. Onun kendi yorumudur. Sanırım o da eğlendi ama. <laughs> Güzel bir akşamdı. Dün akşam şunu fark ettim. Konuyla ilgili bir paylaşımda bulunduğumda işte Edirne'sinden Antalya'sına, işte ne bileyim Ardahan'dan Mardin'e kadar, Elbistan'ına, Elazığ'a kadar herkese ulaşıyor ve herkes bir şeyler yapmak istiyor. İnsanlar aktivite bekliyorlar. Böyle bir sinerji oluşturmaya çalışıyorlar ve çok güzeldi. Tabii ki bunlara siz şahit olmadınız ama bütün toplanma merkezi ben olduğum için herkes dışarı çıktığını bana bildirdi. Nerelere gideceğini sordu. Veya işte çektikleri fotoğrafları paylaştılar. O anki hissiyatlarını paylaştılar. Çok güzeldi gerçekten, yani sanki hep beraber sözleşmişiz ve çılgın fotoğrafçılar grubu olarak Türkiye'nin her yerinde pozisyonumuzu almışız gibi. Düşünün, ablamlar bile hiç fotoğrafçılıkla alakaları olmayan insanlar köy yollarında arazilere, kuzenlerim arıyor beni. Hani <laughs> söz vermiştin, kayan yıldız yok falan diye bana hesap soruyorlar. Önemli olan yıldızın kayması değildi dün. Önemli olan gerçekten yakaladığımız, Türkiye genelinde yakaladığımız sinerjiydi. Yaklaşık 250-300 yorum aldım konuyla ilgili. Fotoğraflar aldım. İyi dilekler aldım. Bol küfürler aldım hava bulutlu diye. İşte bizi çıkarttın oğlum buralara diye.
Çok sevindim. Çok mutluydu. Haliyle bugün de doğum günümdü. İnanın bana çok güzel bir doğum günü hediyesi verdiniz. Yaşattığınız bu duyguyla. Çok da fazla bir doğum günümden bir beklentim yoktu. İnanın gerçekten çok mutlu oldum. Uzun zamandır böyle bir etkinlik yapmıyordum. Uzun zamandır fotoğrafçılıkla ilgili bir etkinlik yapmıyordum. Birazcık kabuğuma çekilmiştim. Güzel oldu. Sanırım önümüzdeki günler için iyi bir başlangıç oldu. Belki yarın öbür gün yine böyle bir Türkiye genelinde bir etkinlik yaparız. Yine herkesi sokağa dökmek isterim. En eğlenceli kısmı da şuydu. Herkesi sokağa döktüm. Herkes iyi sonuç aldı ve herkes memnun kalmış. Yani işte diyor ki Samanyolu'nu gördüm diyor. İşte bir arkadaşım var galaksi diyor. Galaktik ya bu rafadan tayfadan kalmış aklımda. Galaksi diyor burnumun dibinde duruyor diyor. Çok keyif aldım diyenler var. İşte bir sürü yıldız gördüm, meteor gördüm diyenler var. Çok hoşuma gitti. İşin komik tarafı biz hiçbir şey görmedik. Yani biz fotoğraf çekelim derken şurada bilgisayarımda şu anda var. Bir tek şu fotoğrafı yakalayabilmişiz. Bir tane yıldız kayması. O da böyle bir bulutla ağacın arasında böyle bir çizgi geçmiş. 3 saat boyunca fotoğraf çektik. Biz bir şey elde edemedik açıkçası. Ama daha sonradan da Serdar'la beraber artık dedik ki yelkenleri suya indirdik dedik. Çek hocam sandalyeyi. Bak gökyüzüne. 10 tane yıldız kayana kadar buradayız dedim. 10 tane yıldızın kaydını gördüm. 10. yıldızın kaydını gördüğümüz zaman dedim İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'a gidiyoruz dedim de Ağva'dayız zaten. Merkeze gidiyoruz diye. Tabii bu olay saat 4'te geliyordu. 10. yıldızı gördüğümüzde. Atladık arabaya, saat 5 gibi geldik. İşte kendimize geldik, ettik, günü toparladık derken size bu videoyu çekiyorum. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ben yine bir etkinlik yaparız dediğim gibi takipte kalın, aktif takipte kalın. Yani ben inanın bana hesabıma takipçi çekmek için söylemiyorum bunu. Dün fark ettim. Yani bir grup istekli ve aynı hedef uğrunda giden bir grup olduğu zaman Türkiye'nin neresinde olursanız olun çok eğlenceli oluyor. Ve ben de bu merkezden size bu eğlenceyi dağıtmaya çalışıyorum işte. Ondan geleni size paylaşıyorum. Sizden geleni diğer gruplara paylaşmaya çalışıyorum. Bunun için de bir tane kanal açtım işte, bu Instagram'ın yeni kanalıymış. Belki orada daha böyle niş bir grup oluştururuz diye. Çünkü benim Instagram'ım daha çok günlüğüm gibi. Bunu şey için kullanmıyorum işte, ticari bir faaliyet için kullanmıyorum. İşte ailemle, Devrimle, eşimle ve annemle, ablamlarla, babamlarla yaptığım aktiviteleri orada daha çok paylaşıyorum. Ama tabii ki fotoğrafçılıkla ilgili de yine fotoğraflar koyuyorum. Genelde çektiğim fotoğrafları koyuyorum. Ama o kanala muhtemelen fotoğrafçılıkla ilgili aldığım haberleri veya öğrendiğim yeni bir bilgiyi veya bir yere gittiğim zaman işte uzun pozlama ile ilgili bilgileri veririm. YouTube'da da paylaşırım ama daha niş, kendine özel bir kitle yaratmaya çalışıyorum. Umarım gelirsiniz. Oradan da yine böyle sinerjiler yaratırız. Çok heyecanlıyım. Önümüzdeki günlerde belki başka doğa olayları veya yolda giderken aklıma bir şey gelir. Hadi yarın şunu deneyelim derim. Çok istiyorum. Katılın. Mutlu olurum. Benim söyleyeceğim bu kadar. Bilmiyorum. Tabii siz şimdi yorum yapamıyorsunuz değil mi? Ben <laughs> bayağı uzak kalmışım buralardan. Teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun, var olun. Selamlar, kendinize iyi bakın. Bay bay. Neydi? Baş parmak. <laughs>